Fibrokistik hastalığın tedavisi ve takibi için doktorların, özellikle de cerrahların ilk yaklaşımı genellikle sizi bu kistlerden kurtarmak yönündedir. Peki bu nasıl yapılacaktır? Bazı cerrahlar elleriyle hissedebildikleri sertlikler ya da şişlikler varsa bunları memeden çıkarmayı teklif ederler. Buna cerrahi biyopsi denir. Bazıları ise ince iğne aspirasyon biyopsisi dediğimiz bir yöntemle boşaltmayı önerirler. Radyologların çoğunluğu bulgularıyla ilgili karar verici ve yönlendirici rol üstlenmek istemediklerinden bu tanıyı alan kadınların ortak kaderi genellikle bir çeşit biyopsidir. Cerrahi yolla ya da iğne ile. Patoloji raporu fibrokistik hastalık ya da fibrokistik değişiklikler şeklinde çıkar. Cerrahi biyopsinin ardından bu hastalar genellikle altı ayda bir muayeneye çağrılırlar ve meme ultrasonu ile takip edilirler. Gerekçe meme kanserine zemin oluşturan bu hastalığı kontrol altında tutmaktır. Dikkat edecek olursanız kısa sürede fark edersiniz ki çevrenizde sizin gibi fibrokistik hastalığı olan bir sürü kadın vardır. Sokakta yapabileceğiniz basit bir ankette bile memesi ağrıyan, bir meme ultrasonu ya da herhangi bir nedenle meme cerrahisi yapılmış olan on kadından dokuzu bu hastalığı taşıdığını söyleyecektir. Peki hiç düşündünüz mü? Acaba bu bir salgın hastalık? Dahası da var. Bir kitlenin çıkartılması için cerrahiye alınan, patolojik tanısı fibrokistik hastalık olan birçok kadının sonraki yıllarda yapılan radyolojik kontrolleri, çıkartılması hedeflenen kitlenin aslında hiç çıkartılmamış olduğunu kanıtlar. Peki kitle çıkartılmadıysa fibrokistik hastalık tanısı hangi dokuya ait? Bu sorulara verilebilecek yanıt çok kısa ve basit. Böyle bir hastalık yok. Fibrokistik hastalık tanısı cerrahların, radyologların ve patologların sözlüğünde her evde rastlanan ıvır zıvır kutusu gibidir. Hani nereye koyacağımızı bilemediğimiz, atmaya kıyamadığımız ama kullanım sırasının bir türlü gelmeyeceğini de baştan bildiğimiz ıvır zıvırlar vardır ya. Fibrokistik hastalık doktorlar için işte bu ıvır zıvır kutusunun, bir nevi çöp kutusunun adıdır. Yapılan işe göre ıvır zıvırın türü de değişir. Elle muayene yapan doktor için fibrokistik hastalık, memede şişlik, ağrı, hassasiyet, nodülarite ya da meme başı akıntısıdır. Yani memede kanseri çağrıştırmayan her şeydir. Radyolog doktor için fibrokistik hastalık, mamografide yoğun yani dens görünen ya da ultrasonda kistler bulunan memedir. Patolog doktor için ise yalnız mikroskopla tanımlayabildiği ve her kadının memesinde rastladığı yaklaşık on beş bulgudan biridir. Bu mikroskopik bulgular aslında genellikle sadece doğal yaşlanma süreciyle ilişkilidirler ve kanser riski taşımazlar.
Ayrıca ne bir belirtiye yol açarlar ne de el muayenesinde bir bulguya karşılık gelirler. Patoloji raporunda belirtilmelerinin tek nedeni biraz meme dokusunun çıkartılıp patoloğun önüne konmuş olmasıdır. Hiçbir şikayeti olmayan, her türlü muayenesi ve tetkiki normal olan rastgele on kadının memelerinden birer parça çıkarılıp patolojiye yollanacak olsa fibrokistik hastalık tanısı gelecektir. Patolojik olarak fibrokistik hastalık spektrumu içinde adlandırılan antitelerden sadece bir tanesi alarm işaretidir. O da atipik hiperplazidir. Bu bulgu ile birlikte aile öyküsü de varsa hastada meme kanseri riskinin arttığı söylenebilir. Özetle, memenizle ilgili şikayetiniz her neyse, biliniz ki bu fibrokistik hastalık değildir. Bunu bilmeniz sizi gereksiz biyopsilerden büyük ölçüde koruyacaktır.